Sınavdan çıktık. Bilin bakalım ne oldu? Ya bence geçtik. Hepimiz geçtik. Şimdi küçüğe gidiyoruz. Kendimizi ödüllendireceğiz.
Yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz?
Ne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Sıla var ve biz ders çalışıyoruz çünkü sınavımız vardı, psikoloji sınavı. Ve sıçtık. Onu hissediyorum yani. Şöyle göstereyim en azından. Şöyle yani. Böyle yani. Öpüyorum sizi.
Hay kızlar. Aa, kütüphanede bir tane kadın vardı kütüphanede çalışan, pembe elbiseli, onda gözüküyordu. Valla o var ya.
Ne zaman, dün mü?
Dün böyle eğildi.
Ben bakmadım.
You know. Bugün anatomi sınavımız var.
Ben sana anlatayım. Uygulamalı. <laughs>
Kaslardan anlat.
Ama sikeceğiz anatomiyi.
Göğüs kası var.
100 alacağız.
Harbiden ya.
Ne?
Hayır.
Ne?
Arkadaşlar küfürlü nikotini her yeri kesiyorum. Çünkü YouTube sınırlama koyuyor hepsine. Evet. Direkt sınırlama. Bak küfür hiç yok zaten. Mail falan atmış bana. Senin videon çok çirkin diye. 100 aldık kızlar, 100. 100 aldık. Bir sorudan emin değilim. 95 almış olabilirim.
Bu saatte sen.
Kahve içmeye gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Kahve içmeye gidiyoruz.
Ulan senin trenin gidiyor.
Benim trenim gidiyormuş.
Sıla her zaman gibi ayakta kaldı.
Selam ko.
Hello.
Küçükteyiz. Go.
Her zamanki gibi.
Bir tane çek sonra selam verecekmiş.
Aha ben görmedim.
Çek beni kameracı.
Yanlış.
Selam. Berideyiz. Merhaba. Bugün daha böyle gelmişiz.
Dur. Ben sana yanaşacağım biraz az. Yine çek.
Küfür etmeyin tamam mı? 18 yaş sınırlaması getiriyor.
Çay var içeride ben varsa.
Annem küfür yok.
Ben gözükmüyor herhalde. Eylül sen biraz böyle geleceğim. Evet, ne anlatalım? Anatomiyi 5 saniyede yaptık çıktık.
Easy peasy.
Böyle ilerleyemeyiz. Çok basitti. Hemen hallettik.
Hello.
Anatomi sınavı hakkında konuşuyoruz.
Çok basitti.
Kapat o telefonu.
Kanki Bu da başımıza TikTokçu.
<laughs> Eylül çekmeye gerek yok. Ay parmağına. <laughs> Eylül siktir edin.
Saat kaç?
Ay küfür etmek yoktu.
Şey, favoriler.
Sen çıkıyorsun bu arada Sıla.
Sen çıkmıyorsun. Senin tatlın var. Olsun. Tatlının yerine konuş.
Tatlın kadar konuş dediler. Konuşamadım.
Niye beğenmedin?
Hayır ya.
Niye anlamadınız kızın esprisi?
İşte ne anlatalım?
Arkadaşlar bakın benim çaydanlıkım. Ben bunun çeyizini alacağım.
Çaydan Çaydanlığı.
Sabahlar gelip kocacıkıma vuracağım.
Ya.
<laughs>
Efendim çayınız bitmiş.
Bilmiyorsunuz mu onu ya? Gülmediniz.
Çayınız bitmiş. Kalk.
Ki. Yok içinde.
Salak.
Şey yapalım mı?
Meryem. Onu mu diyorsun?
Bu arada içine su koysak olur gibi ha, değil mi?
Ben de aynısından. Ama sıcak. Oha bu kendinden dem.
Soğuk çay mı yapacağız bunu devamlı? Kocamı çok seviyorum.
Abi bu ne böyle fışkırdı?
Hoş kurdu.
Ya yemeyeceğim. Git artık şekerim tamam.
Eylül bana Ankaralı vibe'ı veriyor. Mardin.
Ya şu tipte Ankaralı romantikliği var mı? Bak.
Ben
Kanka yemeyeceğim hepsini ye.
vicdanını rahatlatmak için soruyor zaten. <laughs> Önüne koy hepsini
Yiyecek yani.
Belli zaten.
bitir.
Tipe bak.
<laughs> Sen bence içeceğin içinden al şuraya gönder o tepsiyi.
Bitti zaten, ne kaldı?
Bugün bu kadar tatlı aldık. Eylül'le beraber bu kadarımıza yeter. Bu kadar, bu kadar yedik falan.
<laughs> İçme Eylül içme.
Eylül'le beraber aldığımız ortak girdiğimiz tatlı.
<laughs> Danaya girer gibi.
Şey bir yarısını sen ısır, yarısını gömdüm maşallah.
Ya ağzından alırım. Ne ilk Kasım'ın mı, ne son Kasım patın, ne ilk Kasım patın, ne son Kasım'ımız, ne son Kasım patın.
Ne anlatıyor bu ya? Ay.
Şu anda yok kanka, 50 lirasını da sen ye tatlının. Ben 100 liralık yerim.
Bir şey unuttuk mu masalara bakın.
Salak.
Masalara bakın. Masaya bakın.
Sonradan geldi.
Bir şey bırakmamış.
Güzel kendime. Tamam.
Kanka onların bıraktığını da yedim. İçindeki
Bir dahakine çikolata yap.
Dayı biraz sinirli.
içecekleri de biraz şu an.
Biraz.
Ben de yani.
Suda ya suyumu versene.
Kendime kaptırdım.
Bir
Ya Lotus'ta limon ne alaka? İçine niye limon rendesi koyarsın?
Lotus ben çok bayıyor, ben sevmiyorum.
Ne?
İçinde limon var.
Yok kanka ya, 25 liralık al ye.
Kağıdı versene Yasin o.
Kahvem nerede?
Ben gözükmüyorum diye oraya koydular, pardon. Elinde tutarsan iyi olur.
Suda versin kadrajdayız.
Ceren'in hiç gözükmüyor. Ceren'in
Evet.
Bu video az izlenecek o yüzden.
cheesecake bile gözükmüyor.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma kanalıma hepiniz
Zaten 1 milyon
Şu
hoş geldiniz.
izleniyor.
Ben Eylül.
güzelliğe bak maşallah.
Biraz da o tarafa hadi.
Yarın anestezi bakım ve ilkilerinden sınavımız var.
Hayır, yanlış.
Hayır. Cihaz
Cihaz ve
Ne olduğundan haberi yok
ekipmanları.
ekipman.
ya.
Cihaz ve ekipmanlarındanmış. Kanka aynı şey. Anestezi işte.
Yarın götüne gireceksin aslında.
Evet bu arada. Neyse.
Küfür etmiyorduk.
Öyle yani. Çalışmak istiyorum ama çalışacak mıyım bilmiyorum.
Uyarı geldi.
Kesin
Bilmedi Aynur seni bakmışsın ama.
Kadın bir de daha en başından şey yaptı.
Ben bu videonun linkini Aynur'a atmadım mı?
<laughs> Çalışmayan geçemez diye boşuna demedi kadın.
İzlemedi mi?
Hele bugüne bıraktıysanız hocam biz yarın okula gidince çalışacağız. <laughs>
Yarın yine sabahtan mı yapalım?
Kanka ben nasıl bir...
Yarın birde.
Evet erken gidelim, ders önemli.
Evet.
12.30'da gelir.
<laughs> Erken dedik iyi ki.
Kaçta sınav?
Yo sen
Benim
Sınav
tam birde git,
erkenim.
kaçta?
birde. Sen tam birde git. Gil.
Tamam. Öyle yaparım.
Tam denk.
Tamam.
Aç ağzını.
Tam paramı o yere bastırdım.
Sen bu kızla niye uğraşıyorsun?
Çok küçük gözüküyor ya.
Peçete ne kadardır kanka?
Ne kadar? 5 TL ne kanka?
<laughs> 5 liralık da sen ye kanka.
Ay üşüdüm.
Ay bir yerde daha izlemek istemiyorum.
Bir de beni dinlediniz buraya oturdunuz. Orada otursaydık var.
Hi guys, bro. Welcome to my channel. Oh my goodness. What's going on? Ben makyaj yapıyorum. Oh, ne yaptım gördünüz mü? Resmen gözümün içine soktum ya. Ne mal bir kızım ya. Hazırlan. Narotti. 5 dakikaya çıkırotti. 11 10 gibi de okulda olan zi.
Zaten çok bir şeyim kalmadı. Ben bugünkü sınavdan muhtemelen kalacağım bu arada. Ne yapayım? Klasik yapacak bir şey ne yapayım? Kalacağım muhtemelen. Şimdi peşin peşin söylüyorum. Bazen çok düşüyor. O yüzden. Kamerada da kaşlarım çok kalın duruyor lan. Oha. Kızlara dün akşam ve bugün itibariyle dedim ki kızlar hani 3 gün, bu 3. gün dedim ki hani siz de çekin sabahtan, çünkü ben geç geliyorum sabah. Siz de sabahtan çekin. Çünkü böyle 3 gün böyle kesik kesik oldu. Sınavlardan falan da böyle hiç hevesim yoktu, çekemedim. Zaten herkesin aklı da o taraftaydı yani. Şeydeydi, sınavdaydı. O yüzden hani dedim ki salı günü çekmemişim. Ceren çekmiş. Şimdi ben onu nasıl atayım yani? Boşa da gitmesin istiyorum hani çektikleri. Çünkü bazen kendi kendilerine çekiyorlar falan. Şey yapıyor. Mesela ben salı günü vlog yüklüyorum ya. O yüzden hani yine salı günü çekeceğimi düşünüyorlar. O yüzden diyorlar ki hani alayım telefonu çekeyim falan. Çekiyorlar telefonumdan ama ben hiçbir şey çekilmediği için o gün, yani hiçbir şey yapmadığımız için genel olarak şey yapmak istemiyorum. O vlogu yapmak, devam ettirmek içimden gelmiyor. Zaten bazı vloglarda mesela böyle çok hevessiz vloglarda falan şey yapıyorum direkt. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Ama çok fazla bir şey çekememişiz. Ben salıya atamam. Anladın mı? Ya da salı bir aktivite yapmamışız. Ben salıda hiçbir şey çekemem. Ama mesela onlar vlog çektiğimi düşünüp alıp kamerayı çekiyorlar. Onlar da boşa gidiyor sonra. O yüzden dedim ki bu 3 günü birleştireyim. Salı, çarşamba, perşembe. Bugün de perşembe. Hani en azından bir şey olur hani, anladın mı? Her yer saç oldu ya. Gidiyorum ben artık. Allah'ım ben bugün kesin kalacağım ben lan. Cüzdanım yok. Bugün de kombin falan uğraşmadık yani. Çok şükür. Götümden düşmeyen donla dolapta bulduğum ceketi giydim. Ay çıkmam lazım ama kemerimi değiştirsem mi? Değiştirmeyeceğim ama zaman kaybederim. Direkt çıkıyorum.
Havada sıcak gibi duruyor. İnşallah öyledir. Sadece bunu giydim çünkü. Kapının deliğinden gelene bak. Ne güzel duruyor.
Biz sınavdan çık.
Durun konuşacağım. Sınava girmeden önce sınavdan kalmıştım. Yani dedim ki kesin kalırım diye düşündüm. Ama baktım kalmazmışım. Ve sınav kağıdım dolu gözüksün diye 50 ton şey yazdım. Son Kasım'ın ilk Kasım patın falan.
Boş şaka mı? Boş şaka mı?
Şaka.
Lacivert de.
Her şeyi yazdım yani. Öyle. Yine herkes vlog unuttuğu için ben çekiyorum. Küçük, küçük parktayız. Yemek yiyeceğiz ama çok durmayacağız. Öyle yiyeceğiz yani sadece. Aktivite olsun diye bir de artık böyle rahatladık. Bu son sınavımız değildi ama diğer sınavımız test. Bu klasik de o yüzden birazcık şey oldum yani. Kendimi şey hissettim. Rahat hissettim. Diğer test olduğu için. Kolay olur inşallah.
Günaydın vlog. Normalde evde çalışacaktım. Bugün temel bakım ilkeleri sınavımız var. Anestezi. Onun için <laughs> sabah 5'te kalktım çünkü çalışmamıştım. Sabah 5'te kalktım. Sonra işte çalıştım ama son iki sınav yani 1,5'u kaldı. O da baktım geç kalmaktansa okulda çalışırım dedim. Şimdi çıktım. Gidiyorum. Ben Hilal'deyim. Yeni indim ve gidiyorum kızların yanına.
Evet. Kimse dün çektiğimiz vlogun sonunu getirmemiş. O yüzden ben getirmek istedim. Ama bugün Cuma. Biz ne zaman çekecektik? Salı, çarşamba, perşembeyi birleştirecektim. Cuma günü kapanış yapıyoruz. Bay bay de. Bay bay deyin. Bay bay de. Abone olun, beğenin.
Arkadaşlar kanalımızı abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Allah belanızı verir herhalde.
Anne. Alsancak'tayım.
Ay biz buraya yazın gelmiştik tamam mı arkadaşımızla aynı böyle. Oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Günaydın.
Evden yeni çıktım. Saat 9.30'a yaklaşıyor. Bir saate varırım işte. Kahvaltı falan filan derken son sınava da girer. Postalarız artık. Benim psikolojim yerinde değil <laughs> artık. Yani yeterli bu kadar. Artık kızlarla buluşunca mı açarız bilmiyorum. Sıla sadece bir kere söyledi çekmemizi. Ama <laughs> ben hep çektim. Her gün çektim. Dün de çektim. Ama atmadım. Daha henüz haberi bile yok. Neyse hadi görüşürüz.
Hi vlog. Hi vloglar.
Oha, beni vloguna mı koydun Sıla abla?
Evet. Çok mutlu. Artık sen de ünlüsün kardeşim.
Ben de ünlüyüm. Kaç kişi?
Artık seni de tanıyacak 5 kişi.
5000.
Görürsünüz değil mi?
<laughs>
Diğer ikisi de herhalde benim. Ben.
10 kişi izliyor. 7'si beğeniyor. Diğer ikisi.
Kanka bak bakalım şimdi, tamam mı?
Selam.
Biz buluştuk.
Biz buluştuk.
Kocaeli'ye gideceğiz.
Şimdi minibüsümüze gidiyoruz. Heyecanlıyız. Birbirimizi görünce bir anda uykumuz kaçtı. <laughs> Kapatıyorum şimdilik. Saat gece 4. Hiçbirimiz uyumadık. Uykumuz gelmedi. Şimdi Eylül bize şarkı açıyor. Ve bu şekildeyiz.
Ceren'le kafa kafaya verip uyumuştuk ama uyandık.
Dur, sesini duymamış olabilir.
Ceren'le kafa kafaya verip uyumuştuk ama uyandık. Çünkü işimiz geldi.
Evet.
Yol videosu. Bence de ya. Ben, ama bir şey söyleyeyim mi? Sabah gün aydınlanırken
Eğer dilim bir suya dalar gibi.
evin yolunu arar gibi.
Anne.
Saçlarını tarar gibi.
Hi guys.
Hello. Benim bir tane örtüm vardı. Dur örtümü alayım öyle uyuyayım.
Vlog açma görevini ben üstlendim. Çünkü kimsenin açtığı yok. Ben neden açayım?
Hadi gel.
Anne eli.
Kanka niye böyle? Oha.
Kanka bu
Pişmemiş. Ay parçalandı valla. Neyse daha iyi işte.
Gel şunun içine soyalım.
Baş...
Kanka benimkini de soyar mısınız?
Kanka ellerim çok yanıyor. Biraz zorlanabilir.
Ay ay. Aa.
Soyamayabilirim. Çok
<laughs> Bayağı kaynar kaynar böyle.
biraz soğusun ya.
Tamam o zaman ver bana şunu.
Ay kendim
<laughs>
soyamam.
Kalsın kanka.
Morning.
Biz geldik sonunda.
Ya beni de çek ya. Hepsi arkadaşlar, ben Eylül.
Eylül.
Sonunda geldik.
Bayağı bayağı yorucuydu yolculuk.
Bayağı yorucuydu.
Gözlerim kanlanmış baksana. Oha.
Evet abi, dönüşü var.
Evet, bir de dönüşü var.
Bugün burada mı yatsak, ne yapsak abi?
Biz dönmeyi düşünmüyoruz. Artık bizi buradan alırsınız.
Yarın derse gelmeyeceğiz.
Helikopterle mi, jetle mi?
Gözümün kötülüğüne bak ya.
<laughs> Bunu Sıla'ya atacağım.
Ha.
<laughs>
Sıla baksana arkadasın.
Sıla, seni çok seviyoruz. Ama sen yoksun diye bir tık üzgünüz.
Bak şu Sıla. Ay şurada bak. Şurada şurada.
Yalan söylüyor. Bir tane kız var.
Kim?
Bitmedi videoya.
Aa.
<laughs> Burada kesiyorum videoyu. Geldik ama geç.
Sonunda 25 dakika geç kalarak geldim.
<laughs> Ne 25, 27 geçiyor, yarım saat olmuş.
Hava çok güzel lan. Ne soğuk ne sıcak.
Nasıl ne soğuk, hava soğuk. Ağzımızdan buhar çıkıyor da görünmüyor. Şimdi kayıt yaptıracakmışız. Sanırım ara vermişler. Bilmiyorum. Böyleli. Ortam biraz fazla sessiz. Kapatıyorum.
Güzel işte o kadar. Çek, hepsini çek. Sonra bunu iteceksin tabii. Şunu. Heh, sonra havalandır.
O zaman yemek lazım.
Arkadaşlar yemek yemeye geldik. Burada aşağıda çorba, salata, tatlı, ayran.
Yok, ben ayran pek sevmem zaten yani. Ama herhalde sadece bu masaları gezmek kaldı değil mi? Başka bir şey yok.
Ceren şu an mutlu çorba yeme.
Çok mutluyum. Hayır, çorba için değil. Bulunduğum yerden dolayı mutluyum.
Evet güzel, gelin. Geldi.
Güzel geçiyor. Benimki pembe böyle. Sen de göster video.
Benim için murmur.
Eylül. <laughs>
Göstersene.
Çok güzeliz.
Et vardı böyle değişik patlıcanlı bir
Patlıcan yatağında <laughs> et kavurma.
güzel gibiydi. Şimdi çıktık. Bir Kovboy Parkı varmış.
Ya dikey çekme. Dikey çekme.
Kovboy Parkı. Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Aa çok güzel.
Büyü mü var?
Gelin gelelim Kovboy Parkı'na.
Biz gidiyoruz, bay bay. Beni aldı.
Niye?
Bir şarkı.
Şimdi Kovboy Parkı'na geldik, görüyorsunuz. Wow.
Evet, çok beğendim.
Ben de çok beğendim arkadaşlar.
Şurayı biz...
Ay şu şeye binelim boğaya.
Kovboy.
Hadi gelin.
Nasıl bineceğiz oğlum oraya?
Gel. Çok güzel. Bu şekilde.
Şu taraflar çok güzel.
Top var şurada. Şaka mı kanka? Top oynayalım mı?
Ya bir git.
Orada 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 valla top var. Oynayalım mı? Oynayabiliyor muyuz?
Tabuta. Tabuta koyalım Eylül'ü.
Ya ben fotoğraf çekilmek istiyorum. Hadi kapat beni, fotoğraf çekelim mi? Ya Evet, burası çok güzel. Bakın. Aşırı güzel. Ben çok beğendim.
Çok beğendim.
Hadi gel hadi. Gel. Çek.
Onlar geziyor. Ben de çalışıyorum. Parmağımı da kestim az önce. Böyle işte. Of, gözlerime bak. Çok çirkin olmuş. Diyorlar ki seni hiç özlemedik. Olsun. Neyse, en azından yorulmadım. Çalışırken daha az yoruluyorum, yemin ediyorum.
Alo, kapıyı açabilir